El ele tutuşup yürüdüğümüzü hatırlıyorum. Bir arkadaşımla, annemle, bilirsiniz, yaz gökyüzünün altında, köpeğimizle. Deniz ve her şey çok hızlı oldu. Bir anda bir yabancı bize doğru koştu ve annemi yakaladı. Birkaç saniye sonra yanıma yığıldı. Bu genç bir adam zor bir dönemden bahsediyor. Ale, küçük bir çocukla birlikte. Ale bin dokuz yüz doksan iki yılında İngiltere'de yaşanan en şok edici olaylardan birine tanık oldu. Öfkeli ve akli dengesi yerinde olmayan bir adam, tüm öfkesini kadın cinsiyeti üzerine boşalttı. Robert Clive Nepper yirmi beş Şubat bin dokuz yüz altmış altıda Londra'da doğdu ve Brian ve Pauline Nepper çiftçinin dört çocukluğundan biriydi. Çocuk küçük yaşlardan itibaren şiddetle çevriliydi. Ailesi işlevsizdi. Ebeveynler sık sık tartışıyor ve dört çocuk da Brian'ın Pauline'i taciz ettiğine defalarca tanık oluyordu. Robert dokuz yaşındayken babası evi terk etti ve boşanma işlemleri başladı. Bu süre zarfında çocuk, erkek ve kız kardeşleri birkaç kez koruyucu aileye verilmiş ve dördü de psikolojik tedavi görmüştür. Bu değerlendirmelerden birinin ardından, Robert on bir yaşındayken bir psikiyatrist onun deli olduğunu söyledi. Annesi başlangıçta bunun bir şaka olduğunu düşünse de, Robert altı yıl boyunca psikiyatrik tedavi görmeye devam etti. Çocuğun deli kelimesiyle özetlediği teşhis, paranoid şizofreninin yanı sıra Asperger sendromuydu. Robert sık sık kendi dünyasında yaşıyormuş gibi görünen biri olarak tanımlanıyordu. Ancak gerçekte, insanlarla sosyalleşmeye çalıştığında her zaman başarılı olamıyordu. Robert Abbey Wood okuluna devam ediyor ve astronom olmayı hayal ediyordu. Ancak ortalama bir zekaya sahipti ve sınıf arkadaşları onu dışlıyordu. Kimse onun yanına oturmak istemiyordu ve hiç arkadaşı yoktu. Sıra dışı görünüşü ve tuhaf tavırları nedeniyle alay konusu oluyordu. Evde davranışları oldukça kötüydü. Akrabalarının konuşmalarına kulak misafiri oluyor ve onları kendisi hakkında hikayeler uydurmakla suçluyordu. Robert, ayrıca küçük erkek ve kız kardeşlerine karşı da saldırgandı. Çok fazla yalan söylüyor ve kız kardeşi duş alırken ya da kıyafetlerini değiştirirken onu dikizlemekten hoşlanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında, on iki yaşındayken, Robert travmatik bir olay yaşadı. Sözde bir aile arkadaşı kamp tatilindeyken ona cinsel saldırıda bulundu. Saldırgan hapse atılmış olsa da Robert'ın davranışları dramatik bir şekilde değişmiş ve bunu ilk fark eden Pauline olmuş, Robert'ın daha da içine kapandığını belirtmiştir. Aynı izlenim akrabaları ve öğretmenleri tarafından da edinilmişti ve onlar için de çocuğun keskin bir şekilde içine kapandığı aşikardı. Okul ödevlerini bir robot gibi yapıyor ve kimseyle iletişim kurmuyordu. Robert'ın davranışları yavaş yavaş kötüleşti.
kasvetli bir ruh haline girmeye başladı. Daha sonra, paranoid şizofreni hastası olduğu doğrulandı. Bu hastalık davranışlarında ve garip halüsinasyonlarında kendini gösteriyordu. Genç adam kendisinin son derece güçlü olduğuna ve yetkililere bağlı olmadığına inanıyordu. Şizofreni nedeniyle gerçeklikle bağını kaybettiği anlarda, matematik alanında yüksek lisans derecesine sahip eğitimli bir milyarder, Nobel ödülü sahibi ve telepati yoluyla iletişim kurabilen bir kişi olduğunu düşünüyordu. Robert on altı yaşındayken bir yemek kursuna kaydolmak için okulu bıraktı. Çalışmaktan hoşlanmamasına rağmen, gençliği ve yetişkinliği boyunca fabrikalarda çeşitli ufak tefek işler yaptı. Robert kanunla ilk kez bin dokuz yüz seksen altı yılında, on dokuz yaşındayken, yasa dışı olarak havalı tabanca bulundurduğu için para cezasına çarptırıldı ve gözetim altına alındı. Ancak bu eylem, genç adamın yapabileceklerinin sadece küçük bir kısmıydı. Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuzda, Robert otuz yaşında bir kadının evine girdi. Evin arka kapısının, halka açık bir parka bakıyor olmasından yararlandı. Bir bıçakla silahlanan ve tanınmamak için yüzünü bir maskeyle kapatan yirmi üç yaşındaki genç, kadına saldırdı ve çocuklarının önünde ona cinsel tacizde bulundu. Bu iğrenç saldırıdan sonra, kurbana alaycı bir şekilde arka kapıyı açık bırakmamasını tavsiye ettiğini söylemiştir. O yılın Eylül ayında, Robert ailesine haber vermeden birkaç hafta ortadan kayboldu. Eve döndüğünde annesine, bir kadına saldırdığı için bazı kişilerin kendisini takip ettiğini itiraf etti. bin dokuz yüz seksen yedide yeniden evlenen ve Robert'ın evinde yaşamasına izin vermeye devam eden Pauline polisi aradı. Kadın, oğlunun yalan söyleyip söylemediğinden emin değildi. Ancak hastalığı göz önüne alındığında, saldırıyı onun gerçekleştirmiş olabileceğini de göz ardı etmedi. Polis, parktaki cinsel saldırı raporlarını kontrol ettiklerini ve hiçbir şey bulamadıklarını söyledi. Ama aslında, bir dava açmaktan kaçınacak şekilde hareket ettiler. Daha kapsamlı bir araştırma yapmış olsalardı, saldırıdan hemen sonra polis merkezine giden genç bir annenin şikayetini bulacaklardı. Üstelik yetkililer, Robert'ı sorgulamadılar bile. Daha kapsamlı bir geçmiş araştırması yapmış ya da en azından kan testi yapmış olsalardı, gelecekte yaşanabilecek onlarca trajedi önlenebilirdi. Ne yazık ki bu, uzun bir zincirin sadece ilk hatasıydı ve bu ihmaller Robert'in terörünün durdurulmadan önce yıllarca devam etmesine izin verdi. Yetkililer genç adama karşı hiçbir işlem yapmasa da, Pauline artık canına tak ettiğine karar verdi ve oğlunu evden kovdu. Bundan sonra Robert harap bir odaya yerleşti. O zamana kadar bıçaklara, bir adamın canını almanın çeşitli yollarına ve hayatta kalma dergilerine hayranlık duymaya başlamıştı. Ayrıca egzersiz yapmayı takıntı haline getirdi ve kendini mükemmel bir formda tuttu. Bu da kadınlara kolaylıkla saldırmasını sağladı. Zamanla Yeşil Zincir'in kötü şöhretli tecavüzcüsü haline geldi Çünkü Londra'nın güneydoğusundaki geniş alanları birbirine bağlayan bu şerit dizisi onun favori saldırı yeriydi. Her suç için genç ve çekici kadınları, çoğunlukla da sarışınları seçiyordu. Robert'in kayıtlara geçen bir sonraki kurbanı, on Mart bin dokuz yüz doksan ikide saldırdığı on yedi yaşındaki bir kızdı. Bununla birlikte, bin dokuz yüz seksen dokuzdaki ilk saldırısı ile bu saldırı arasında başka kadınlara da saldırdığına şüphe yoktur. Ancak onu suçlayacak yeterli kanıt yoktur. Birkaç gün sonra, aynı yıl on sekiz Mart'ta bir adam Green Chine Park'ta on yedi yaşındaki bir başka kıza saldırmaya teşebbüs etmiştir. Bu park, her gün binlerce kişi tarafından ziyaret edilmesine rağmen, hiç kimse faili olay yerinde görmemiştir. Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide, kimliği sadece Kay olarak açıklanan yirmi iki yaşındaki bir kız, iki yaşındaki kızıyla birlikte yürüyordu. Bir barbekü partisine gitmek üzere yeşil zincirden geçiyordu. Terk edilmiş bir binanın önünden geçerken, aniden kız arkasında birinin varlığını hissetti. Birkaç saniye sonra Robert onu zorla yakaladı. Boynuna bir ip geçirdi ve yere fırlattı. Daha sonra onu çırılçıplak soyarak tecavüz etmiş ve kafasına birkaç kez tekme atmıştır. Vahşi saldırıya rağmen Robert onu sağ bıraktığı için şanslıydı. Yaralı, travma geçirmiş ve kanlar içindeki kız olanları yetkililere anlatabildi. Polis benzer saldırıların endişe verici sıklıkta yaşandığına dair ihbarlar almasına rağmen, kendilerini faillere götürecek herhangi bir ipucu bulamadı. Ancak şimdi daha fazla insan yeşil zinciri izliyordu ve Robert saldırıların yerini değiştirmeye karar verdi. Adam şimdiye kadar tecavüzden daha ciddi suçlar işlememişti. Ama ne yazık ki işler değişmek üzereydi. Kaderin cilvesine bakın ki, Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide Rachel Nickell adında genç bir anne Robert ile tanıştı. Rachel yirmi üç Kasım bin dokuz yüz altmış sekizde Essex'in Great Totham köyünde doğdu. Çocukken derslerinde başarılıydı ve aynı zamanda spora da yatkındı. Hatta birkaç şampiyonluk kazanan bir yüzme takımının üyesiydi. Ebeveynleri Andrew ve Monica Nickell, ona iyi bir eğitim vermek için çok çalıştılar ve bu da onun imrenilen bir ortaokulda yer almasını sağladı. Gençliğinde toplumsal faaliyetlere de ilgi göstermiş, yaşlılar için Noel partileri düzenlemiş ve özel ihtiyaçları olan çocuklarla çalışmıştır. Okulu bitirdikten sonra Rachel Politeknik Enstitüsü'ne kaydoldu. O sırada motosikletli bir kurye olarak çalışan çekici bir genç olan Andrei Hansjombo ile tanıştı. Birbirlerine deli gibi aşık oldular ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Alexander Legis adını verdikleri bir erkek çocukları oldu. Ancak herkes ona kısaca Ale diyordu. O zaman Rachel kendini oğluna adamak için okulu bıraktı. Ama düzenli bir ev kadını olmadı. Genç anne yarı zamanlı model olarak çalışmaya başladı.
ve ayrıca çocuk televizyonunda çalışmayı hayal etti. Rachel her sabah oğlu ve Pug cinsi köpeğiyle yürüyüşe çıkıyordu. on beş Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide bir istisna değildi. Rachel, Wimbledon'daki halka açık bir parkta Pug cinsi köpeği ve Ale ile yürürken Robert aniden ortaya çıktı ve saniyeler içinde kaos hüküm sürdü. Önceki eylemlerinin aksine, adam bıçağı kızı korkutmak için değil, ölümcül şekilde yaralamak için kullandı. Ardından kıza tecavüz etti ve olay yerinden kaçtı. Saldırı sadece birkaç dakika sürdü. Ancak sevgi dolu bir annenin hayatını iki yaşındaki oğlunun gözleri önünde sonlandırmak için fazlasıyla yeterli görünüyordu. Ale annesini kucağına almış, uyanması için defalarca yalvarırken yoldan geçen bir adam acı dolu manzarayla karşılaştı. Adam hemen polise haber verdi. Yetkililer olay yerine vardıklarında her ayrıntıya dikkat ederek olay yerini kordon altına aldılar. Kurban sol tarafına yatmıştı. Pantolonu ve iç çamaşırı aşağıdaydı ve tecavüz izleri görülüyordu. Tişörtünde kesikler bulundu. Adli tıp uzmanları, çoğu sırtında ve göğsünde olmak üzere toplam kırk dokuz bıçak yarası saydı. Kız vahşice saldırıya uğramış olmasına rağmen, Alex'in yüzünde sadece birkaç yara vardı. Bu da saldırganın muhtemelen annesinden uzaklaştırmak için onu yüzüstü sürüklediğini gösteriyordu. Metropolitan Polisi yetkilileri bir soruşturma başlatmış. Ancak ne yazık ki bu saldırı ile Green Chain'de meydana gelen sayısız saldırı arasında bir bağlantı bulamamıştır. Özellikle yer değişikliği ve ölümler nedeniyle bu, soruşturma sırasında yapılan ve çok maliyetli olan birçok hatadan sadece biriydi. Park, yürüyüşçüler ve evcil hayvan sahipleri arasında popüler olmasına rağmen, saldırı anını kimse görmedi. Ancak birkaç dakika sonra, Robert derede ellerini yıkarken görüldü. Birkaç tanığın yardımıyla parkta görülen adamın robot resmi çizildi ve şüphelinin eşkaliyle birlikte yayınlandı. Olayla ilgili olarak otuz iki kişi tutuklandı ve sorgulandı. Ancak yetkililer kısa süre sonra dikkatlerini Colin Steeg adlı bir adama çevirdi. Colin parkın yakınında yaşıyordu ve köpeğini bölgede gezdirdiği biliniyordu. Ne yazık ki fiziksel özellikleri Robert'a biraz benziyordu. Ancak polisin elinde Colin'i Rachel'ın ölümüyle ilişkilendirecek herhangi bir kanıt bulunmadığından yetkililer adli psikolog Paul Britton'a başvurarak saldırganın profilini çıkarmasını istedi. Elinde başka kanıt bulunmayan polis, Colin'in bu tanıma uyduğuna karar verdi ve Paul'ün yardımıyla adamın suça karışıp karışmadığını öğrenmek için Edsel Operasyonu adı verilen gizli bir operasyon tasarladı. Plan, Lizzie'ye takma adıyla bilinen gizli bir memur tarafından harekete geçirildi. Colin'le temas kurmak onun göreviydi. Lizzie'ye aylarca ilgileniyormuş gibi yaparak suç hakkında bilgi almaya çalıştı. Sık sık telefonda konuşuyor ve her ikisinin de mahrem fantezilerini içeren mektuplar yazıyorlardı.
Ancak memurların elde edebildiği tek bilgi, şiddet içerikli olarak yorumlanabilecek, ancak mutlaka suçluluğa işaret etmeyen fantezilerdi. Paul, açıkça masum olan bir adamı soruşturmak için zaman harcarken, Robert'ın tutuklanmasına yol açabilecek çok sayıda olayı da görmezden gelmiştir. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan ikide, Rachel'a yapılan vahşi saldırıdan bir aydan biraz fazla bir süre sonra, Robert'ın komşusu polisi arayarak bir adamın saldırganın yayınlanan robot resmine benzediğini bildirdi. Dedektifler evine giderek onunla görüştüler ve yerel polis karakolunda kan örneği vermesini istediler. Robert hiç gelmedi ve bunun olağan dışı bir şeyin işareti olabileceği kimsenin aklına gelmedi. Birkaç gün sonra, üç Eylül'de, başka bir kişi Robert'ın kendisine saldıran kişiye benzediğini söyledi. Memurlar dairesine geri dönmüş ve tekrar karakola gidip kan örneği vermesini istemişlerdir. Adam yine ortaya çıkmadı. Birkaç hafta sonra şüpheli listesinden çıkarıldı. Çünkü boyu iki yüz üç santimetre iken, failin eşkali yüz yetmiş santimetreydi. Aynı yılın Ekim ayında, Robert'ın başı yine kanunla derde girdi. Bu kez bir kadın, polis memurunu takip etmekten tutuklandı. Soruşturmanın bir parçası olarak polis Robert'in odasında yaptığı aramada yirmi iki kalibrelik bir tabanca, iki yüz kırk dört mermi, iki bıçak, bir arbalet ve altı arbalet sürgüsü buldu. Ayrıca günlükler, elle çizilmiş haritalar, çeşitli gazetelerin kenarlarına yazılmış notlar ve bir Londra rehberi de bulundu. Notlarda, koli bandı kullanmak da dahil olmak üzere adamı hareketsiz hale getirme yöntemlerinden bahsediliyordu. Diğer notlarda belirli caddelerin isimleri verilmiş ve bu caddelere ilişkin kartografik referanslar verilmiştir. Rehberin sayfaları mahalleleri vurgulayan siyah noktalarla, diğer yerler ise çizgilerle işaretlenmişti. Robert günlüğünde birkaç kadından bahsetmiş ve hatta onlardan birinden pis bir yaratık olarak bahsetmiştir. Adam tutuklandı ve ateşli silah ve mühimmat bulundurmaktan suçlu bulundu. Mahkeme adamın akli dengesinin yerinde olmadığına karar verdi. Kendisi ve halk için acil bir tehlike oluşturduğuna şüphe olmadığını belirten bir psikiyatrist raporu sunuldu. Ancak buna rağmen sadece sekiz hafta hapis cezasına çarptırıldı. Ancak daha da şaşırtıcı olanı, dairesinde bulunan rahatsız edici kanıtlarla ilgili başka hiçbir soruşturma yapılmadı. Suçluyu bulmak ve kamuoyunun dikkatini çekmek için çaresiz olduğu açık olan polis hata yapmaya devam etti. Kanıt eksikliğine rağmen Ağustos bin dokuz yüz doksan üçte Colin'i tutuklamaya karar verdiler. Hem de sadece suç mahallinin sadece failin bilebileceği yönlerini bildiği iddialarına dayanarak. Polisin davayı yanlış ele alması, Samantha Bessis başta olmak üzere diğer masum kurbanların hayatına mal oldu. Samantha bin dokuz yüz altmış altı yılında İskoçya'nın Dundee şehrinde doğdu. Babası bir sanatçıydı ve o henüz on dört yaşındayken akciğer kanserinden öldü. Bu kayıp onu etkilemeden edememiş olsa da, çok yakın olduğu annesi Margaret ve üvey babası Jack Morrison tarafından her zaman desteklendi.
Eğitimli ama inatçı bir kızdı. Özgür bir ruha sahipti. Bu nedenle gençliği boyunca çeşitli hippi komünlerinde yaşadı. Bu komünlerden birinde, arkadaşlarından birinden hamile kaldı. Ancak Samantha evlenmedi ve bekar bir anne olmaya karar verdi. Vazmine Jemima adını verdiği kızı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında doğdu ve Samantha'nın hayatını tamamen değiştirdi. Margaret'in anlattığına göre, sanki içinde bir düğmeye basılmış gibiydi. Göz açıp kapayıncaya kadar, asi bir kız sadık bir anneye dönüştü. Margaret'in yardımıyla Samantha ve Vazmine taşındı. Bekar annenin maddi zorluklarına rağmen, küçük Vazmine'nin hiçbir şeyden yoksun kalmamasını sağladı. Samantha bir anne olarak sorumluluklarını çok ciddiye alsa da, özgür ruhunu kaybetmemişti. Bahçede göğüsleri açıkta güneşleniyor ve panjurları ya da balkon kapısını kapatmadan yarı çıplak dolaşıyordu. bin dokuz yüz doksan üçün sonlarına doğru Samantha, panjurlar açıkken seviştiği Conrad Ass adında bir adamla çıkıyordu. Her şey Robert'ın Samantha'yı gözetlediğini ve hatta çiftin samimi anlarını gözlemlediğini göstermektedir. üç Kasım bin dokuz yüz doksan üçte Conrad işteyken, Robert Samantha'nın evinin kapısını çaldı. Kız kapıyı açtıktan sonra, adam bıçakla üzerine atladı. Kızı o kadar vahşice yaraladı ki neredeyse omuriliğini koparacaktı ve sonra ona tecavüz etti. Bu saldırı bir buçuk yıl önce Rachel'a yapılan saldırıya çok benziyordu. Ancak bu kez adam genç annenin canını almakla yetinmedi. Samantha ile işini bitirdikten sonra Vazmine'nin odasına gitti. Orada onu taciz etti ve ardından nefes almayı bırakana kadar boynunu sıktı. Vazmine'ni sanki uyuyormuş gibi peluş oyuncaklarla çevrili yatakta yatarken bıraktı. Robert olay yerinden ayrılmadan önce Samantha'nın vücudunu kanepeye yasladı ve onu erkek arkadaşıyla sevişirken gördüğü pozisyonlardan birini taklit etti. Conrad birkaç saat sonra işten eve döndüğünde bu travmatik sahneyle karşılaştı. Dehşete düşerek hemen yetkililerle temasa geçti. Olay yerinin o kadar korkunç olduğu bildiriliyor ki, davaya atanan polis fotoğrafçısı derinden sarsıldı. Samantha'nın çoğu sırtında olmak üzere yetmişten fazla bıçak yarası vardı. İstismara uğramış masum bir kızın cesedinin sevimli oyuncaklarıyla çevrili halde bulunması, daha sonra yapılan açıklamalarda olay yerine gidenlerin kariyerlerindeki en zor anlardan biri olarak tanımlandı. Fotoğrafçı olayın ardından iki yıllık bir izne ayrılmak zorunda kalmıştır. O zamana kadar Yeşil Zincir saldırısıyla ilgili soruşturma zaten çözülememiş sayılıyordu. Ancak Samantha ve Vazmine'nin öldürülmesinden sorumlu kişi hakkında yoğun bir soruşturma başlatılmıştı. Memurların suçluyu tespit etmek için güvendikleri önemli bir ayrıntı, olay yerinde bulunan bir parmak iziydi. Ancak davanın yavaş ilerlemesi nedeniyle ilk gelişme Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte yaşandı. Kanıtlar, o sırada yirmi sekiz yaşında olan Robert'ın kimliğinin belirlenmesini sağladı. Adam tutuklandı. Duruşmadan önce yetkililer Robert'ın tutuklandığını duyurmaktan mutluluk duydular ve onu artık sokaklarda olmayacak son derece tehlikeli bir adam olarak sundular. Ancak Greenwich davası, Rachel'a yapılan saldırı ve Samantha ile Vazmin'e yapılan saldırı arasında hiçbir bağlantı kurmadılar. Bu bariz polis hatası nedeniyle Colin haksız yere hapiste tutuldu ve hala Rachel'ın ölümünün baş şüphelisi olarak görülüyordu. Adam on üç ay gözaltında kaldı ve bu süre zarfında kurbanın vücudunda küçük bir D N A parçacığı bulundu. Adli tıp uzmanları Colin'in D N A'sı ile karşılaştırma yaptı ve sonuç negatif çıkmasına rağmen adam serbest bırakılmadı ve yetkililer resmi bir yargılama yapmaya karar verdi. on dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dört tarihinde dava mahkemeye taşındı. Yargıç, raporu dinledikten sonra polisin aşırı hevesli olduğuna ve gerçek kanıtlar olmadan yanlış stratejiler kullanarak Colin'i suçlamaya çalıştığına karar verdi. Sonuç olarak, savcılık davayı düşürdü ve Colin sonunda beraat etti ve serbest bırakıldı. Son olarak, Ekim bin dokuz yüz doksan beşte Robert mahkemeye çıktı, Samantha ve Vazmine cinayetlerinden ve diğer üç cinsel saldırıdan suçlu olduğunu kabul etti. Çünkü kendisine çeşitli akıl sağlığı sorunları teşhisi konmuştu. Bu üç saldırı, on yedi yaşındaki iki kıza ve Kay olarak tanıtılan bir kadına yönelikti. Robert süre sınırı olmaksızın maksimum güvenlikli bir hastaneye gönderilmiştir. iki bin bir yılında Rachel'ın davasını incelemek üzere bir inceleme ekibi kurulmuştur. O yılın Aralık ayında Adli Bilim Servisi kurbanın üzerinde bulunan D N A'yı tanımlayamadı. Dava yine yıllarca çıkmaza girdi. Ancak teknolojik gelişmeler, bağımsız bir adli tıp incelemesinin Robert'ın suça karıştığını doğrulamasının ardından, yirmi sekiz Kasım iki bin yedide Robert'ın Rachel'ın cinayetiyle suçlanmasını sağladı. D N A kanıtlarını yeniden inceleyen Robert, on sekiz Aralık iki bin sekiz tarihinde Rachel Nickel'i kasıtsız olarak öldürmekten suçlu olduğunu kabul etmiştir. Nihayetinde Robert Knepper, bir psikiyatri hastanesinde süresiz hapis cezasına çarptırılmıştır.